Evet, ne kadar duman o kadar randıman. Ha, arkadaşlar 1952 model Austın aracımızı çalıştırdık şu anda. Herkese merhaba. Arkadaşlar sizlere bugün 1952 model Austın aracın tanıtımı gerçekleştireceğiz. Şu anda Maçka'dayız. Ve bu aracı çekimimize katkı sağlayan Yusuf Remzi Kuvvet, Muhammed Çift kardeşime sevgiler, saygılar, selamlar olsun Maçka'dan. Arkadaşlar birazdan Alpay abiyle araç hakkında bilgiler alacağız. Biraz zor çalıştırdık ona gerçi ama sonuçta çalıştırdık ona. Kaç sene üzerine bir marş vuruldu ya belki. Araç hakkında dediğim gibi birazdan Alpay abiyle yorum alacağız tabii ki de. Şimdi mazot ilave yapıyoruz ona. Şu anda araç çekme belgeli olduğunu söyleyebilirim. Kasayı aşağı alacağız ve biraz daha araç hakkında da bilgileri sizlere vereceğiz. Arkadaşlar videomuz 1952 model Austın marka aracımızla başlıyor. Perkins motorun sesini duyuyor musunuz? Eskiler güzeldi arkadaşlar ya. Eskiler hakikaten güzeldi yani. Belki yani beğenmiyorsunuz, şey yapmıyorsunuz ama tamam eyvallah. Ama dediğim gibi eskiler harbiden güzeldi. Ben seviyorum yani, nostaljiyi seviyorum gerçekten. Ve çok seven arkadaşımız da var. Onu da biliyorum. Austın 1952 model aracımızda videomuz başlıyor. İyi seyirler diliyorum.
Alpay abi hoş geldin.
Sağ ol, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ ol. Alpay Bayrak kimdir? Kaç yaşındadır? Ne işle uğraşıyor? Bize kendini tanıtır mısın abi?
Vallahi Alpay Bayrak 51 yaşında, Trabzon Maçka, göründüğü gibi işte babamız olanın arabasıyla çocukluğumuzdan beri, yani okuldan beri, çocukluğumuzdan beri abim olsun, ben olsun. Babamın zamanında biz olmadan uzun yola çalışılmıştır. Yani sıfır alınmıştır. 1952 model. Yani Türkiye'nin ilk dizel arabalarından diyebiliriz. Çocukluğumuzdan beri kamyonlarla uğraşıyoruz yani.
Abi bu araba şimdi sıfırından beri sizdedir.
İlk el, birinci el sıfır, evet.
Birinci el sıfır. Perkins motor var üzerinde.
Evet.
4 silindir.
4 silindir. Trafikten çekilme şu anda.
Trafiğe çekme belgelidir abi.
Evet.
Peki ileride trafiğe sokma durumumuz var mı?
Evet, yaza doğru düşünüyoruz.
Şimdi burada tabii biz arabayı biraz çalıştırdık tabii. Biraz zor oldu ama kaç senenin üzerine çalışmadı araba?
Evet. <laughs> En az bir 10 sene var işte, siz de sebep oldunuz. Sağ olun.
10 senenin üzerinden mi ilk defa marşı vurduk?
Evet, evet.
10 senenin üzerine ilk defa marşı vurduk arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim sizlere. Bu Perkins model dedik. İşte Perkins motor. Ben tahminim dedim benzinlidir ama mazotlu bir araç.
Zaten onu bilhassa daha önceden de şey yapıyor, hep benzinli yazıyorlar.
Evet.
Bilhassa onun için diyoruz orada. Yani Türkiye'nin ilk mazotlu arabalarından diyelim yani.
Evet.
Bunlar gemiyle 0-2 tane gelmişti. Biri Gümüşhane'ye, birini babam aldı yani sıfır olarak.
Gümüşhane'deki olan da aynı renkten miydi yoksa?
Siyahtı.
O siyah.
Orijinalleri siyah, evet.
Peki bu arabada anlatacağımız ne var bize? Ne anlatabileceksin buna?
Vallahi
Şimdi bu arabadan bayağı bir geçmişim var senin. Çocukluğundan beri demek ki bu araba size yani.
işte dediğim gibi yani abim olsun kamyon ormana çalışma yönünde o çalışmıştır. Aynı şekilde babamla beraber ben çalışmışımdır. Yani 52, 54, 52 diyelim. Yani babam aldığından beri biz de onun yanında ondan uğraşıyoruz yani.
Evet.
Ormanlarda kütük çekerek en son 20-25 seneyi öyle getirdik. Ondan sonra daha kullanmadık yani.
10 seneden beri burada duruyor.
Evet.
Bugün de ilk defa bir marşı bastık ve arabaya çalıştırdık. Zaten arkadaşlar şu anda yani çalışıyor araç ama bunun da sebebi arkadaşlar Hani istop ettiğim zaman şu anda almama ihtimali durumundan dolayı biraz rolantide çalış olsun, motor sesinden dolayı arkada fon müziği vereyim size, daha ne arıyorsunuz ya, Allah Allah ya.
Evet.
<laughs> Evet abi, benim şimdi buraya dikkatimi çeken ne var biliyor musun? Eski koldan çalıştırma gibi yeri var.
Bu aynı var. Kolu vardı, onu kaybettik. Yani bu kollan gene aynı kollanda çalıştırabilirsin. Tabii aynı.
Çalıştırabiliyorsun yani.
Yani bunların motorları zor döndüğü için, zor şey yaptığı için kollan daha kolay oluyor yani.
Az önce dedim marş dinamosu var onda. Manın marş dinamosu var onda dedim ha.
Manların daha ağır döndüğü için şimdi yaptırdığımız zaman Dodge dinamosundan değiştireceğiz onu.
Doş dinamosu daha mı randımanlı?
Daha kolay, daha basit dönüyor. Yani bunların man dinamoları çok zor, ağır dönüyor yani. Onun için çalışmasında sıkıntı oluyor yani.
Evet. Yani bu Dodge'lar olmasaydı bu piyasaya bu araba parçaları nereden bulunacaktı onu da bilmiyorum yani. İşin açıkçası söyleyeyim yani. Her parçaya bir Dodge parçası gidiyor yani.
Gidiyor, evet.
<laughs> Evet abi, motorda anlatacağım var mı bize bir şeyler? Neler anlatabilirsin bize motordan?
Vallahi arabamızın motor olarak zaten şu anda 250 Perkins Dodge'lar var. Onlarla motor parçaları aynı uyuyor.
Aynen.
En son motor bakımını yani şeyini ondan yeniledik yani. Yani parçasında bir sıkıntı yok.
Evet. Parçalar herhangi bir sıkıntı yok.
Yok, herhangi bir sıkıntı yok.
Herhangi bir Dodge'dan tedarik yapabiliyorsun yani.
Aynı, aynı.
Öyle yani. Arkadaşlar şimdi bunun eski kapatı bağlama yeri burada.
Evet, onlara lastikliydi de koptu şeyleri.
Şöyle açalım size, şu armayı görüyorsunuz. BMC'lerde olan aynı.
Aynı 63'lerde de var, şeylerde de var.
Evet, BMC motorlarda var. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu İngiliz malı değil mi?
Evet. Zaten İngiliz şeyinde vardır bak. Amblemi de bellidir zaten.
Abi kaç kilometrede bu araç?
Arada kilometre saati olarak bilmiyoruz vallahi. <clears throat> Yani ilk zamanlar uzun yola çalışılmış ama ondan sonra diyelim 20-25 sene maske içinde çalışmışlar. Yani uzun yola fazla bir şeyi yok.
Nasıl randıman araba mıydı bunlar abi?
Randımanlıdır.
Mazot fazla tüketir miydi? Çeker miydi böyle?
Yani şu an yok. Mazotu normal o 250 Dodge'lar kadar anca yakar. Yani bu yakıtı idealdir.
Normal yani, ideal yani.
Evet.
Böyle mazot canavarı gibi bir araba değil yani.
Yok, yok. Kesinlikle. Yakıtı idealdir yani.
Evet, şöyle dışarıdan doğru gezelim arabayı.
Evet.
Arkadaşlar ya o yıllarda yani bundan önce bir fiyat çekmiştim sizlere biliyorsunuz. Yine yumurta kafa, aynı zamanda Mercedes'lerin yine aynı şekilde yumurta kafa muhabbeti vardı bu arabalarda. Onda nedir neden diyor onda ben de bilmiyorum işte açıkçası.
<laughs>
Lastiklerimiz abi şamyeli lastik ve ebatlar biraz ince.
Şampiyelli. Evet, 750'ye 20 önler, 825'e 20 arkalar.
Şimdiki geri kamyon. Şöyle etrafını dönelim. Mazot depomuz kaç litredir Alpay abi?
40 ya da 50 yani orijinali değildir. Orijinali küçük şeyinde patlamıştı.
Patlamış yani.
Iveco'nun aldım sıfır yani taktım ona.
Ha evet.
Otobüs Iveco'ların şeyinde.
Evet.
Şu
O dinlendirme, mazot dinlendirme yeri.
ne işe yarıyor abi mesela?
Ya o yani toz ya da şey olduğu zaman ya da dinlendiriyor, bir de toz ya da pislik olduğu zaman orada kalmış oluyor herhalde.
Makaslı bir araba. Körük ne arar zaten. Yani o zaman yıllarda. Lastik ebatları gerçekten ufak. Orijinal lastikler ebatları da bunlar.
Orijinal, evet.
Şu anda böyle Bedford rolantisinde çalışı gibi yani.
<laughs>
<laughs> Abi egzoz manifoldumuz herhalde kaçırıyor. Abi o zamanki yıllarda şansı biraz daha ufak değil miydi yani? O yükü çekiyordu ama tomruklarda böyle ormanda çalışıyorsun dedin ama şansı biraz ince yani değil mi? Yoksa o yıllara ait.
Ama ince ya da kısa olması işte yük ya da şeyinde daha şey oluyor. Yani mesela diğer şase büyük olanlarda yatma ya da şey olur. Bunda öyle şey yoktur.
Evet.
Yani çukurlarda ya da yüklü olduğu zaman fazla bir sola sağa yatma gibi bir şey olmaz onda yani. Kısa ufak olduğu için daha ideal yani.
Evet. Alpay abi şimdi bu araba eski bir araba. Eski araba, eski yollar. Bu arabanın yol tutuşu nasıl abi? Nasıl gidiyordu yani?
Yok, bunu süren illaki görüp de bizi gördüklerinde bunlardan süren yani baş araba sürdüğünü kabul geleceğini zannetmem yani. Bir alışan insan daha şeyini, zevkini unutamaz yani.
Sen şu anda o zevki yaşıyor musun bu arabayla?
Ya yaşıyorum.
Kamyonculuk var mıydı senin ruhunda veyahut da?
Var tabii var. Yani hala da niyetimiz var yani.
<laughs> Var. Ama bunun zevki ayrı bir olay diyorsun.
Ayrı. Ben yeni sıfır, yani sıfır araba versinler bana, gene değişmem.
Sıfır verseler değişmem dediğin zaman şunu sorayım sana.
He.
Şimdi takipçilerimiz bize soracak tabii ki. Aracı satma niyetin olur mu?
Yok.
Düşünüyor musun?
Öyle bir yaptırma niyetimiz var, sürme niyetimiz var. Satma gibi bir herhangi bir amacımız yok yani.
Birazdan zaten aracın arkadaşlar kasasını aşağı alacağız.
Evet.
Alpay abi aracı bir bakıma götürecek ve aracı yapıp baba mirasını kollayacak. Ve benim de en çok sevdiğim işlerden bir tanesi hiç parasına, hiç yok parasına satıp da satacağına böyle yap, bin, keyfini sür.
Evet, aynı.
Hem yadigar
Yani sürmesin bile yanında dursun, öyle bakma bakmana yeter yani. O bile yeter insan.
ya babanın hatırası yani sonuçta abi yani.
Evet. Evet.
Ben işin açıkçası taraftarı değilim yani.
Yani açıkça o da öyle bir şey olsa yani kesinlikle satılmasını ya da bir şeysini hayatta istemez yani. Onun için satma gibi bir şeyimiz aklımızda olmaz yani.
Olmaz öyle. Abi peki ne yapacaksın araca? Restorasyon ne işleri olacak buna şimdi?
Ya bu şimdi şu anda kasa indirip mekanik işte fren tertibatları var. Onları değişeceğiz. Onu yaptıktan sonra böyle çıplak dursun. Bakalım ileride ne düşünürüz yani. Şu anda kesin de bir şey düşünmüyorum. İlk önce bu acil mekaniğini yaptırayım.
Evet.
Temiz bir dursun. Bakalım ne olur.
Şöyle abi gelelim içeri doğru bir geçelim. Ve şimdi
Zaten gazı ortadadır zaten, o süren bilir onu yani.
Basamağımız var arkadaşlar.
Gaz ortadadır.
Abi nasıl yani ya?
Abi orada elinden dokunana bak, gaz ortada.
Abi ortadaki gaz mıdır abi?
Ortadakine dokun he.
Arkadaşlar ortadaki gaz. Enteresan. Debriyaj yine solda olan mı?
Solda.
Bu da fren arkadaşlar. Yani ortada gaz. Bunu söyleyeyim sizlere. Şöyle içine doğru bir girelim. Basamağımızı görüyorsunuz. Ama enteresan abi ya. Ortada gaz niye ya?
Bu orijinalliği o.
Ya bu İngilizce çok ters adam ya.
He, ya sağda direksiyon ya gaz ortada.
Ya sağda direksiyon ya gaz ortada. La bu İngilizce bir İngilizler geçiyor ya. <laughs> Abi geçelim aracın içine de. Fazla zamanınızı almak istemiyorum. Abi seni oradan alayım ben. Şimdi arkadaşlar burada akü yerimiz burada. Şöyle içine bir girelim. Bismillah diyelim. Abi
Takviyemiz de burada. Kol takviyelidir.
kol takviyeli.
Evet, koldan, elektrikli değil yani.
Kaç vites abi bu?
5.
5 vites. Şu el freni.
El freni. Evet. Bu el gazı.
Şikle dediğimiz olay.
Evet.
Sesi duyayım size. Bu
Kilometre bozuk. Kilometre bu şarj, yağ, pardon yağ, bu da kontağın.
o da
Fren hava göstergesi. Stop.
aktif midir?
Marş ısıtma. Motor ısıtma.
Evet.
Marş.
Var. Başka da bir şey yok ha zaten. Bir tane burada ufak göz var.
Evet.
Yani öyle klima düğmesi,
Yok öyle zaten bak.
retarder
Hararet saati bile yoktu arabada.
yok değil mi abi?
Yok. Hararet saati bile göstergesi yoktu.
Hararet ediyor muydu peki?
Hararet bunlar genelde kolay, hemen ısınır motoru, önüne şöyle bir çubuk koyarız. Rüzgar alması için.
Evet.
Yani hararet yapmaması için.
Yapamaz için. Şimdi iç aydınlatma o ne ya abi?
Bu sileceklerin bu normal buradan çalışıyor.
Silecek.
Normalde böyle elle de silebilirsin onu yani.
Aa, manuelde müdahale yapabiliyorsun ha.
<laughs> Evet. Kopmuşlar, evet.
Abi şu anda tam nostalji yaşıyoruz ha yani böyle.
Herhalde 52. Kaç sene olmuş yani.
Peki bu camları
Bunlar şimdi camlar normalde açılır. Şuradan bu kırıldığı için, şu üstteki kırıldığı için yapıştırdım onu. Normalde yarıya kadar bu kelebek gibi camlar açılır yani.
Yani doğal klima bunlarda bu.
Tabii. Ya onu şimdi yaptırırsak onları da açacağım yani. Normal yarıya kadar açılır, rüzgar gelir yani önce.
Özelliğini kaybetmemek açısından abi bence de olması lazım yani.
Aynen. Aynen.
Bu işi yapacaksan. Arkadaş usta tavanı şey yaptı.
Bunlar hepsi değişecek. Değişeceğiz.
Abi bu araba restorasyon gördü mü?
Restorasyon bir ben işte kaporta boya şey yaptım. Yoksa normal başka öyle bir detaylı bir şeyi yok yani.
Değişiklik yok onda.
Bir 15, 16, 17 sene önce bir motor tamiri yapmışızdır ona. Başka da herhangi bir şey yok.
Orijinal motorunu mu reflekti yaptınız?
Evet, hayır.
Onun üzerinde başka bir şey yok yani. Orijinal motoru da hala da devam ediyor.
Yok. Motor orijinal.
Hiç böyle kodla çalıştırma yaptınız mı ona?
O zamanında peki babamın yani o zamanlarda soğuk olduğu zamanlar yapmışlardır yani.
Evet. Peki abi buna ekleyeceğim bir şey, başka bir şey var mı? Böyle anın var mı bu arabayla ilgili?
Ya o anılarımız dediğimiz gibi yani çocukluğumuz bunlar da geçmiştir. Yani bir dakika bile sürebilmek için babamızın yanından ayrılmazdık yani ki bir defa verse bize de sürsen. Yani heyecanla hep geçmiş.
Bir tanesi paylaşır mısın bizden abi anılarından böyle tomruk momruk ağaçta falan
Ya mesela şu Zanoy dediğimiz bir yer vardır. Yani bir kilometre vardır asfalta. Bana kütük yüklü, yani o zamanlar 17-18 yaşlarındaydım. Yani bana kütük yüklü olarak vermez. Bir çeşme vardı orada. Orada ekmeğimizi, peynirimizi, üzümümüzü yerdik. Dedi bana ki sen sür, sen git dedi. Ben inanamadım yani güvenip de bana verdi gibisinden. Yani ilk heyecanım, ilk sevincim oradadır yani.
ateş ettiğimiz zamanlar yani.
Evet, kütük yüklü boş boş sürüyordum zaten de. Yani ilk defa kütük yüklü o zaman verdi bana arabayı. Oradan heyecan odur yani.
Selam olsun o günlere. Özleniyorum o günlere abi.
Tabii. Ya evet herhalde. Özlenmez mi?
Evet. Şimdi abi koltuğa oturdum ama yani yine burada bana bir eleştiri yapacaksınız ona kesin eminim. Şu eski koltukların rahatlığı arkadaşlar hiç kimse hiçbir arabada yok.
Evet.
Yok bunlarda. Bu rahat yani bayağı bayağı rahat yani. İnsanlar bunun içinde yatar da uyurdu ya şu kabin üzerine yani.
Ya herhalde. Ya şu anda bile mesela bazı taksilere biniyorsun şeylere. Ben şu andaki rahatlık bana göre yok.
Yok abi ya. Hakikaten yok yani.
Kesinlikle yok. Kesinlikle.
Abi direksiyonumuz hidrolik mi?
Hidrolik. Yarı hidroliktir. Frenler aynı yarı hidrolik, yarı havadır. Herhangi başka bir fren tertibatı olarak işte bir el frenimiz vardır. Başka da şey yok.
Frenler nasıl tutaydı abi o yıllarda?
Frenler bunun önleri çok sağlamdır. Tutma. Arkaları biraz hafiftir ama yani önler yerine sakar durdurur onu. Yani öyle bir fren tertibatı var yani.
Fren. Yani ona dört freni koymaya gerek duymadınız yani.
Yok.
Orijinal kendi frenleri.
Bir de ben havalı fren alışamam bundan sonra yani süremem yani.
<laughs>
Kara fren en sağlamı kara fren yani.
O da enteresan yani sağ tarafta. Pedaller sağ tarafta freni.
Ya, gaz ortada. <laughs>
Evet. Şimdi abi kemik direksiyon bu Chevrolet yazıyor ama acaba
Sonradan değişmiş olabilir mi? Vallahi bilemiyorum ama yani ben bildim bileli aynı yani bir değişiklik bizim zamanımızda olmadı. Daha eski olmuş olabilir belki yani.
Evet. Peki abi var mı böyle başka eklemek istediğim şey var mı bunda?
Yok, sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim abi. Gerçekten zahmet verdik sana böyle.
Ya, yok ne demek. Ne demek. Zevk bizim için zevkti yani.
Eyvallah abi. Ben abi sana teşekkür ediyorum. Arkadaşlar biraz da aracı böyle kasasını indireceğiz. Onları sizlere göstereceğiz. Evet arkadaşlar, 12 amper bir aküye sahip araç. Ayna detayını da sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi aynamız da bu şekilde. Artık insanlar bundan arkayı nasıl görüyorsa. Evet arkadaşlar, kasayı da indirmek için gerekli malzemeleri ustalarımız indirdi. Şimdi biraz da kasayı indireceğiz. Video yaparken mecbur çalışmak zorunda kaldık. Çünkü arkadaşlar araba istop ettiği zaman marş almaya durumu olduğu için video esnasında mecbur çalıştırmak zorunda kaldık onu. Şimdi istop'u yaptık. Evet, videoda o sesten dolayı, motor sesinden arkada fon müziği yaptık yani onu da yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar şimdi kasa, araçlarda kasa böyle 40 olan beraber takoza alınıyor. Öyle mi abi? Yanlış mıyım?
Evet.
Pehlivan Kırk'ıdır aynı zamanda.
Pehlivan Kürko. Abi sen bu araba hakkında sen bu arabada çalıştın sen. Seninle biraz...
Bunlar da abimden beraber taşınmıştı genç.
Çok çalışmamakla beraber Ömer diye bir Alpay'ın abisi var.
Evet.
Ondan beraber ormana gittiğimiz için birazcık bir şeyler biliyoruz yani. 52 model olduğunu, işte Perkins motor olduğunu, onun gibi şeyler.
Nasıldı araba mesela abi? Var mı o yıllara ait?
Ya o yıllara ait en güzel arabalardan bir tanesiydi. Yani bu 12 tona kadar kereste çekerdi araba.
Sen geç önlerine koyduk mu oraya kalkacak zaten ama bir şey daha kaldıralım onu.
O zamanın en güzel arabalarıydı yani.
Abi beri bakalım.
Ben 60 doğumluyum, 72-73'lerde çocuktuk, Nizam amcalarla ormana giderdik. O zamanın en güzel arabalarındandı. Öyle yani.
Peki abi teşekkür ederim sana bu bilgiler için.
Biz de teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Eyvallah abi. Evet arkadaşlar şu anda kasayı takoza aldık. Aracı altından çıkarmaya çalışıyoruz. Burada bu şekilde de bir macera yaşamış olalım. Sevgili dostlarım. O çok önemli değil. Evet arkadaşlar kasayı aldık takoza. Şimdi aracı altından çıkarmaya çalışıyoruz. Olay bu. Şöyle biraz iyi bir nostalji yaptık bugün arkadaşlar sevgili dostlarım. Çamurluk engel oldu oraya. Kasa şey yapıyor. Evet. Evet arkadaşlar aracın kasasını aldık aşağıya ve araba tamamen böyle bir sıfır gibi bir hale soktuk yani öyle söyleyeyim. Kasa bayağı deforme olmuştu ve kasayı aşağı aldık. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar şase kalınlığımız, şaftımız, diferansiyel, şu takviye çubuğumuz, fren hava sistemi. Şurada hava tüplerimiz yine mevcut. Iveco'nun mazot deposu. Bu şekilde de çekmiş olalım size. Bayağı bir uğraştık buraya arkadaşlar. Kasayı aldık aşağıya ve aracın yüzü gözü açıldı. Bayağı bir deforme olmuştu. Evet Yusuf Remzi Kuvvet. Biraderim. Biraderi bu ara kameraman mı alsak ne yapsak onu da bilmiyorum. Şöyle aracı siz bir daha göstereyim sizlere. Dışarıdan bu şekilde sizlere arkadaşlar yine aracı göstermiş olalım. Volvo'ya gideceğiz mi?
Gideceğiz abi.
Gideceğiz mi?
Bir de bir Volvo'yu görelim.
Görelim.
Aynen abi.
Evet arkadaşlar buradan da Yusuf'a teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Muhammed arkadaşımız, ona da selamlar olsun. Bize yardımcı oldun, sağ olasın, teşekkür ederim.
Her zaman abi.
Eyvallah.
Beri takip ediyorum seni yani. O kadar şeyimiz olsun sana.
Eyvallah, sağ olasın. <laughs> Sağ olasın kardeşim.
<laughs> Eyvallah abi.
Evet arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizlere bugün elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar Alpay abiyle beraber 1952 model Austin modelini tanıtmaya çalıştık arkadaşlar. Eskiye doğru gittik. Hem biraz marşesini aldık hem de biraz böyle eskiye doğru nostalji yaşamış olduk arkadaşlar.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Trabzon'dan, Maçka'dan hepinize sevgiler, saygılar, selamlar olsun. Herkesten bir anı saklar bu yollar.